Size merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki bir hafta önce deney yapmıştık değil mi? O deney çok eğlenceli olmuştu.
Evet.
Çok eğlendik. Bugün de bir TikTok yapalım. Bir enerji kitleyelim dedik. Evet. Sen TikTok danslarını biliyor musun peki? Bilmiyor. Yandık biz. Ben TikTok'u çok seviyorum. TikTok danslarını çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Ben de çok beğendim. Gördüm ben de. Zaten ilk annemin telefonundan araştırma yaptım. Artık başlayalım bence. İlk dansımızı gösteriyorum arkadaşlar. Ah yelinden.
Gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Kiralarım döküldü ve toplayamadım.
Şimdi ikinci dansı gösteriyorum. <laughs> Gerekiyor arkadaşlar. Şunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu en önemli şeydir. Diğerleri kolay. Bunu mesela şöyle şunu öğrenmeniz gerekiyor. Ben zaten doğuştan dansçıyım. <laughs> Ya. Bak bu popo kırma şeyini öğrenmen gerekiyor. Ayrıca bunu öğretmen, yani bunu öğretmen olmak zorundasınız.
Neyse, üçüncü şarkıya geçelim de.
Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'e müzik göstereceğim. Çok kolay. Böyle. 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 Tamam. Şimdi ilk önce böyle. Böyle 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 yapma. Böyle. Bak böyle. Böyle böyle. İstesen böyle de yapabilirsin. Böyle böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle. Eylül çok kolay. Elini böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap.
Bak Eylül'cüm kameraya göstereyim bak. Çok kolay arkadaşlar. Size göstereyim. Çabuk kesiliyor arkadaşlar. Bunun bir tane şey de var. Böyle de yapılıyor arkadaşlar. Böyle o da yapabiliyor musun şu hareketi? Çok kolay. Aslında gözlükle de yapabiliyor arkadaşlar. Bir tane gözlük var mı? Go. <laughs> Şimdi arkadaşlar onun da şeyini bulamadık, şarkısını bulamadık ama ben şöyle bir dans öğrendim. Bunu yapabilir misin? Böyle yap. Böyle böyle böyle. <laughs> Böyle çok kolay. Mesela link. Link. Bu için bayılacağım, şuraya gideceğim böyle bir. <laughs> Bayılacağım gideceğim ya. Gel hadi gel. Devam edelim şimdi. Bunu yapacağız. Onun dansını bulamadık arkadaşlar. Bir daha deneyelim. <laughs> Bak çok kolay şöyle. Neyse biz kolay bir dans arkadaşlar. Çok kolay bir dans göstereceğim. Hadi. Şimdi arkadaşlar sadece yarısını şey yaptık. Çok kolay. Sadece şunu biliyorum arkadaşlar. Bunu yapmaya çalış. <laughs> Böyle bacak at ilk önce. Zıplayarak at bir de. <laughs> Zıplayarak yapmak gerekiyor. Şimdi bir Eylül şekilde nasıl yapıyor? Eylül'cüm. <laughs> Yapamıyor. Sadece şu kısmını biliyorum arkadaşlar. Bu dansını yapacaksın.
<laughs> Bana bakma bana. Arkadaşlar bu kadar kolay dans olabilir mi ya? Yani en kolay dans arkadaşlar bu. Hadi. <laughs> Yaptı, yaptı, yaptı. Vallahi yaptı bu da. Bu kız da TikTok'tur valla. Yaptı. Yahoo yap. Ay, şimdi çok çok güzel. Çakavu, efendim nere? Böyle. Sen kendin yapmaya çalış. <laughs> Aa, bak böyle. <laughs> Yapıyor. Şimdi bak benim hareketime bak. Hemen arkadaşlar bu hareketi öğretmek gerekiyor. <laughs> Şunu bir denesene. Şunu. <laughs> Şunu dene. Böyle yap. Böyle yap. Yani ya arkadaşlar bu bence bu kızda TikTok'un ruhu yok. Bu kızda TikTok'un ruhu yok. Benim kameraya yüzüm diye. Ama öğreteceğim arkadaşlar. Şu anlık bilmiyor arkadaşlar. Biz bununla yani birazcık daha duracak Eylül. Bir saat falan duracak. Ben onun dansları falan göstereceğim. Bunu falan göstereceğim. Bu en yapamadığı dans şu arkadaşlar. Eylül şey yapıyor. Tamam bu kadar doğru mu? Başrol yapıyor. <laughs> Öyle yapıyor.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Voy a darle.
Она кричит, везде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Size TikTok danslarını yapmaya çalıştık. Yapamadık mı? Yaptık mı? Onları yorumuza yazın lütfen. Lütfen yazın.
Lütfen.
Şimdi videoyu kapatalım. Sen de istersen kanalımıza abone olmayı. Bu arada Eylül çok teşekkür ederim beni kırıp gelmediğin için.
Kırıp ne ya?
Kırmayıp. <laughs> Şaka yap. Şaka çek. Şaka.
Eylülcüğüm, Ceylin'i kırıp geldiğin için. <laughs>
<laughs> Kırmayıp geldiğin için sana çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet.
Videoyu kapatalım. Sen kapat istersen. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Herkesi çok seviyorum. İnşallah koronavirüs kapmazsanız aynı şekilde bay bay diyorum. Koronavirüs kap. <laughs> Canım arkadaşım.